Merhaba çocuklar, ben Arkas Sanat Merkezi'nden Bilgin. Bugün sizlerle vazolar tasarlayacağız. Evet, hepimiz birer tasarımcı olacağız. Bunun için şöyle yirmiye yirmi beş santim sulu boyaya dayanıklı bir resim kağıdı gerekiyor ilk başta. Şöyle malzemelerimi köşeye çekeyim. Evet. Şimdi sulu boyamızı açalım ve sevdiğimiz renklerle sulu boya kağıdını böyle karışık karışık boyayacağız. Şimdi resim kağıdımızla aynı ölçülerdeki siyah renkli fon kartonun üzerine bir vazo tasarımı yapacağız. Peki vazo nasıl çizeceğiz? Şöyle açık renkli bir kuru boya kalemini ilk başta alıyoruz. Ve üç tane elips yapacağız. Evet. Ne yaptım? iki tane yukarıya bir de aşağı kısma üç tane elips çizdim. Şimdi kalemimle tam uç kısımlarında, yani şu elipslerin tam şu uçlarından aşağıya doğru çizgiler çiziyorum. Yani birleştiriyorum. Evet, güzel bir vazo ortaya çıktı. Şimdi ne yapacağız? Şimdi vazomun iç kısmını keseceğim. Siz çizim yaparken bu elipsleri aşağıya çok büyük çaplı bir elips, daha dar çaplı bir elips ya da bu alt tabanı iyice yayvan olmuş bir elips çizebilirsiniz. Bu sayede birbirinden farklı vazo şekillerini ortaya çıkarabilirsiniz. Evet, şimdi kesme aşamasında da size farklı bir yöntem göstereceğim. Herkes makasını aldıysa şimdi beni takip etsin. Şuradan bir kesik oluşturuyorum. Sadece şu kısımdan, sonra bu kısmı yapıştıracağız kağıdın arkasından. Çizdiğim çizgileri takip ediyorum. Böyle de çok güzel değil mi? Başka bir çalışmada da bu çizimi kullanabilirsiniz mesela çocuklar. O yüzden ben bunu saklayacağım şimdi. Şöyle köşeye bir yere koyalım. Evet, vazomun şekli hazır. Şöyle bir parça kağıt bantımdan bir parça koparıyorum.
Ve bu çizgili olan kısma, yani çizgilerimin gözüktüğü bu kısmın hemen şurada bir kesim vardı ya, hatırlıyor muyuz? Oraya kağıt bantımı daha rahat görün. Şöyle yapıştırıyorum. Şimdi hangi aşamaya geldi biliyor musunuz? Vazo şekillerimizi alalım. Hepsini bir araya. Şöyle kaselerde yapabilirsiniz. Daha önce hazırladığımız sulu boyayla boyadığımız kağıtların üzerine şöyle pastel boyanızla farklı farklı şekiller oluşturabilirsiniz. Bu kağıdım hazırdı değil mi? Sulu boyam da iyice kurumuş. Ben de şimdi bu kağıdın üzerine şöyle pastel boyamla birbirinden farklı şekiller oluşturuyorum. Mesela bu kırmızılıkların etrafına şöyle maviyle çizgiler yapıyorum. Tamam. Şimdi hazırladığım bu farklı farklı kağıtların üzerine oluşturduğum vazoları ya da kaseleri, siz çaydanlıklar, ya farklı şeyler de yapabilirsiniz. Teker teker yerleştiriyorum. Mesela bu iki şekli yer değiştiriyorum. Dilerseniz farklı oluşturduğunuz motifleri de deneyebilirsiniz. Böyle eğlenceli bir tasarım oyunu bile oluşturabilirsiniz. Arkadaşlarınız ve sevdiklerinizle birlikte. Herkese şimdiden iyi eğlenceler dilerim. Bence herkes bu çalışmayla çok eğlenecek. İyi eğlenceler çocuklar.